Başkan.
Genelge üzerinde söz talebi Sayın Suzan Şahin'in. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Geçen yıl katlanılamaz hale gelen hayat pahalılığı iki bin yirmi ikide de devam ediyor. Yeni yıla zam fırtınasıyla girildi. Aldığımız hava hariç her şey dolara endekslendi. Maaşlar yetmiyor, altmış beş milyon insan geçim sıkıntısı çekiyor. Zam üstüne zam geliyor. A K P'nin yalan makinesi haline gelen TÜİK verilerine göre enflasyon aylık yüzde on bir, yıllık yüzde kırk dokuz imiş. Vatandaş çarşıya pazara gittiğinde, elektrik, doğalgaz faturaları geldiğinde aracına yakıt alacağı zaman gerçek enflasyonun ne olduğunu görüyor. Gerçek enflasyon aylık bazda yüzde on beş buçuk, yıllık bazda ise yüzde yüz on beşe dayandı. Gerçek enf- hazineyi tam takır hale getirip milleti kuru soğana muhtaç ettiniz. Övünün eserinizle. Kademeli geçiş diye bir garabet sistemle elektrik faturalarını üç dört katına çıkardınız. Sosyal medya yıkılıyor. İnsanlar faturalarını paylaşıp isyan ediyor. Son bir yılda konutlardaki elektrik zammı yüzde üç yüz yetmişi geçti. A K P'li Cumhurbaşkanı lütfederek elektrik faturalarında aylık tüketim sınırının yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata çıkartıldığını söyledi. Sözde iyileştirme yapıldı. Birkaç saat sonra BOTAŞ elektrik üretim amaçlı tarifeye yüzde on dört daha zam yaptı. Bu da elektrik faturalarına yansıyacak. Tencere tava çalanları, geçim sıkıntısı nedeniyle intihar edenleri, çırılçıplak soyunup sokaklara çıkanları görmüyor, duymuyorsunuz. A K P kaşıkla verip kepçeyle alıyor. Her zamanki gibi halka yalan söyleyerek algı yönetimi yapıyor. Sözde iyileştirmelerinize de yalanlarınıza da bu milletin karnı tok artık. Değerli üyeler, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz rezervi müjdesi ardından doğalgaza sekiz kez zam, zam geldi. Zam oranı yüzde iki yüz. Zam partisi oldunuz, zam. Elektrik ve doğalgaz yetmedi. Son bir yılda akaryakıta da toplamda seksen bir kez zam yapıldı. Geçen yıl üç yüz doksan beş liraya dolan depo bugün dokuz yüz yirmi liraya doluyor. Eskiden kuruş kuruş gelen zamlar artık lira lira geliyor. Geçinemiyor insanlar. Hırsızlık mı yapsınlar, açlıktan ölsünler mi? Bu milletten yana olsaydınız elektrik, doğalgaz ve akaryakıttan vergiyle harçlar kaldırılsın dediğimiz kanun teklifimizi reddetmezdiniz.
Ekonomik krizin köpüğünü aldık diye milleti kandıran, yandaşların kasalarını dolduran, sarayların ışıkları ışıl ışıl yanarken millete ampulleri söndürüp tasarruf yapın, lokmalarınızı küçültün diyerek açlık ve karanlığa mahkum edenlere bu millet sandıkta ampul nasıl söndürülür gösterecek. Az kaldı. Siz gideceksiniz, huzur gelecek. Sayın milletvekilleri, her fırsatta ger- gerçek vatansever olduklarını söyleyenler bugün milli eğitimden devlet kavramını çıkartmak istiyor. Ne kadar milli bir bakış açısı değil mi? Öğretmenlere de mış gibi kanun yapıyorsunuz. Öğretmenlik devletin eğitim, öğretim ve bununla ilgili yönetim görevlerini üzerine alan özel bir ihtisas mesleğidir. Öğretmenler bu görevlerini Türk milli eğitiminin amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak yapmakla yükümlüdür. Ancak bu durum Cumhur İttifakı'nı rahatsız etmiş olacak ki öğretmenliğin devlet denetiminden uzaklaştırılmasının önünü açacak bu düzenlemeyi az sonra kabul edecekler. Kanundan devlet ibaresinin çıkarılması bazı yapıların eğitimdeki gücünü artırmayı amaçlamaktadır. Bugün burada görüşülen düzenlemeye itirazımız var sayın milletvekilleri. Bu düzenleme öğretmenlik gibi kutsal bir mesleği ayaklar altına alacak ayıplar içermektedir. Bu teklifte öğretmen atamalarında liyakat sistemi sistematik olarak çiğnenecek. Okullardaki çalışma barışı bozulacak, öğretmenler arasında performans adı altında ayrımcılık yaratılacaktır. Bu teklifle güvenlik soruşturulması meşrulaştırılıyor. Suçun, suçun şahsiliği ve masumiyet karinesi gibi en temel hukuk ilkeleri ihlal ediliyor. Kadrolaşmanın önü açılıyor. Görev aynı iken ünvanların alt ve üst ilişkisi biçiminde düzenlenmesiyle çalışma düzeni alt üst ediliyor.
Tamamlayın sözlerinizi.
I L O, UNESCO tavsiye kararı esas alınmadığı gibi bu kanun teklifi anayasamızın eğitim hakkının kullanılmasıyla ilgili başlangıç metnine, hukuk devleti ilkesine ve yedi ayrı maddesiyle çe- çeşitli yasalara aykırılık gösteriyor. Bu kadar kapsamlı ve eğitim sistemini kökünden değiştirecek bu düzenlemenin eğitimin tüm paydaşlarının, meslek örgütleri ve sendikaların fikri alınarak hazırlanması gerekmektedir. Öğretmenliği değersizleştirecek, eğitimi niteliksizleştirecek, okulu tümüyle bölecek, mesleğe yeni engeller getirecek bu kanun teklifinin geri çekilmesini, öğretmenlerin ve ülkenin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yeniden düzenlenmesini talep ediyoruz. Öğretmenler, umudunuzu yitirmeyin, tüm haksızlıklar, hukuksuzluklar son bulacak, geliyor gelmekte olan diyorum. Saygılarımı sunuyorum.